Yola. Umre yapmak için çıktık biz yola. Her namaz vaktinde verdik bir mola. Her namaz vaktinde verdik bir mola. Habibim Muhammed Ahmet aşkına. Habibim Muhammed Ahmet aşkına. Umremizi kabul eyle ya Rabbi. Duamızı kabul eyle ya Rabbi. Yol verin dağlar bana, yol verin çöller bana, yol verin dağlar bana, yol verin çöller bana. Gönül gitmek istiyor Habib Resulullah'a. Gönül gitmek istiyor Habib Resulullah'a. Hacı hacı ya hacı, uğurlar olsun hacı. Hacı hacı ya hacı, uğurlar olsun hacı. Hazreti Muhammed'e Allah aşkına Hazreti Muhammed'e
Selam söyle Selam söyle ya hacı.
Hacı hacı ya hacı, uğurlar olsun hacı. Hacı hacı ya hacı, uğurlar olsun hacı. Hazreti Muhammed'e
Selam söyle ya hacı.
Hazreti Muhammed'e
Selam söyle ya hacı.
Kabe etrafında döner hacılar. Kabe etrafında döner hacılar. Gaziantep'ten gelmiş bizim hacılar. Uzak yoldan gelmiş bizim hacılar. Arafat'a çıkmış bütün hacılar. Arafat'a çıkmış bütün hacılar. Umremizi kabul eyle ya Rabbi. Duamızı kabul eyle ya Rabbi. Yol verin dağlar bana, yol verin çöller bana, yol verin dağlar bana, yol verin çöller bana. Gönül gitmek istiyor Habib Resulullah'a. Gönül gitmek istiyor Habib Resulullah'a. Hacı hacı ya hacı, uğurlar olsun hacı. Hacı hacı ya hacı, uğurlar olsun hacı. Hazreti Muhammed'e
Selam söyle ya hacı.
Hazreti Muhammed'e
Selam söyle ya hacı.
Hacı hacı ya hacı, uğurlar olsun hacı. Hacı hacı ya hacı, uğurlar olsun hacı.
Hazreti Muhammed'e
Selam söyle ya Hacı.
Hazreti Muhammed'e
Selam söyle ya Hacı.
Hacı hacı ya hacı, uğurlar olsun hacı. Hacı hacı ya hacı, uğurlar olsun hacı. Hazreti Muhammed'e
Selam söyle ya Hacı.
Hazreti Can Ahmet'e
Selam söyle ya Hacı.
Allahu Ekber. Ya Rab, her sene peygambere selam götürmeyi bizlere nasip eyle.
Amin.
Her sene peygambere selam götürmeyi bizlere nasip eyle.
Amin.
Allah'ım bu gece rüyamızda peygamberimizi görmeyi bize nasip eyle.
Amin.
Ya Rab, bu gece rüyamızda peygamberi görmeyi nasip eyle.
Amin.
Bu gece rüyamızda peygamber gül kokuyu koklamayı bizlere nasip eyle.
Amin.
İlahi amin. İlahi amin.